Yazan Sakaryalı Yusuf Durdurmuş. Yaralı yüreklerin sessiz çığlığı. Kendimi unuttum başkalarında. Kendi acımı sakladım karanlıkta. Gözyaşım gizli bir nehir gibi aktı. Ama kimse görmedi, kimse duymadı. Yine de sevdim, kırıldım, sustum, yuttum. Yıllar geçti, izim kaldı o duvarlarda. Sessiz çığlıklarımın yankısı oldu. Kimsesizliğe bırakılan bir şarkı. Sakaryalı Yusuf der ki, susmak kalbin en derin mezarıdır. Ama bazen o mezardan doğar yeniden hayat. Güvendim, inandım, umudumu yitirmedim. Ama karşılık bulamadım hiçbirinde. Çünkü iyilik yanlış kapılarda yolunu kaybeder. Ve gönül bir daha açılmaz yarasına. Yalnız kaldım kendi gölgemde. Dost zannettiklerim düşman oldu aniden. Açtım kapımı, girdiler ayaklarıyla. Ve ben hala kırık dökük bekledim. Sakaryalı Yusuf der ki, bir kere kırılan kalp asla eskisi gibi olmaz. Ama o kalp gerçek sevgiyi o zaman anlar. Artık bilmiyorum kime neyi anlatsam, kime güvensem, kiminle yürüsem bu yolda. Yalnızlık öğretir bazen en güzel dersi. Kendi kendine durabilmektir en büyük cesaret. Kendime söz verdim artık. Susmayacağım, saklanmayacağım. Yaralarımı göstereceğim çıplak ve korkusuz. Çünkü yalnızlık bile dost olur. Yalanlara inanmaktan iyidir. Ve son kez söylüyorum. Benim hikayem sadece benim değil, susuz kalmış her yüreğin isyanıdır bu. Sakaryalı Yusuf der ki, kendine ihanet etme. Doğruyu doğru bildiğin sürece dimdik dur.